Dayı yavaş, kafanın falan yok.
Soluna dikkat et abi.
Tamam.
Yavaş, yavaş.
Gel.
Tamam.
Gel, gel, gel.
Var mı herhangi bir yerin?
Gel. Kalkma bir anda, kalkma. Ters dön. Ters dön, ters dön.
Direkt sırt üstü yat. Şunu diyoruz kafanı.
Abi ben bir şey yok. Hayır, hayır. Hadi. Tamam, önüne geçiyor. Sen bir sırt üstü yat şuraya.
Sen buraya sırt üstü yat dayı.
Yat.
Yat, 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 kalkma.
Hadi dayı.
Yat, sırt üstü yat.
Tamam, otur bakayım. Otur. Acısın, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Biz halledeceğiz onu.
Biz halledeceğiz, sen sarıya yat. Yat sen, yat, yat. Yat. Sandalye. At şu sigarayı. At şu sigarayı, ben sana vereceğim hastanede.
Gitmem ki. Hastaneye gitmem.
Sana vereceğim ben.
Boynunu tak.
Vereceğim ben.
Evet, örtüyoruz üstünü.
Malboro vereceğim.
Tamam.
Ayaklarını uzat dayı.
Uzat abi, uzat ayakları.
Vereceğim Malboro hastanede. Tamam, atma o zaman hastanede.
Atma.
Tamam mı, hastanede?
Kafasının altına.
Yok.
Ha, tutar.
Evet, herkes tutacak.
Damar yolunu açalım. Şöyle bir açalım.
Tamam, tamam, hepsini öğreneceğiz senden.
Bizi falan vurmayın.
Tamam.
Tamam, biz buradayız. Deniz hastaneye geçti Mustafa.
Ağrıyan bir yanın var mı senin?
Yok, yok, yok. Bu arada taşıman diyebilirim.
Tamam. Abi eşit yap.
Aynen tutun.